Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evet yanımda yine kuzenim var arkadaşlar. Brawl Stars'ta bayağı ilerledik biliyorsun değil mi Yusuf?
Evet.
Onun için artık bence devamı gelmeliydi.
Hı? Ne?
Aa, ne oldu buna?
Yenilmişim mi ben?
Ana.
Daha oynayamadan öldüm. Yapınca öyle.
Evet arkadaşlar, şimdi düzgün maç açabildik şükür. Hadi Yusuf, sana inanıyoruz dostum. Hallet şunları. Colt oldu. Colt'tan sonra kim geliyordu Yusuf?
Colt'tan sonra bu geliyor.
Ha, iyi. Ona ne kadar kaldı şimdi?
Bayağı var.
Ha, tamam. Elmas alalım hemen.
Hadi gel buraya. Dur da. <laughs> Nita deyip duruyor.
Öyle diyorum, evet.
Nerede bu? Manyak Nita. Aha Barley. Ha, sen az önce beni öldürdün.
Of.
O az önce beni öldürdü. Hakkını yiyecek. Aa, ayıcık.
Aa, çok kişi geliyorlar. Öldürdün.
Aa.
Bunu da öldür.
Ama kaçamıyorum ya. Gel. Gel buraya. Oo.
Of. Hadi Yusuf, inanıyoruz sana. Oldu mu?
Evet, öldürdüm ikisini de.
Ha, iyi, güzel. Bir kişi daha öldürse hesaplaşma kalacak.
Barley az önce.
Herhalde en çok öldüren kişi, birini öldüren kişi sensindir. Bak şurada biri var.
Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be.
Kaldı hesaplaşma. Hadi bakalım Yusuf.
Kim kalmıştı? El Primo.
El Primo kalmış arkadaşlar.
Kutu alayım ya.
Mantıklı olabilir. Nerede ya? Ve yendik arkadaşlar Yusuf.
Ben onu öldürmedim. O kendisini öldürmüş.
Evet, kendi kendine öldürdü. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir.
Zehir bulutuna girmiş o.
Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.